Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Evet, güncelleme geldi. Bunun zaten bilgisini vermiştik. Sizler de gördünüz. Açıkçası beklediğimden birazcık erken geldi. Biraz daha zaman alır diye bekliyordum. Klan oyunları zamanında gelmez diyordum ama getirdiler. Şimdi kupa açısından bir bug var. Efsane Lig'de hala kupalarımız sıfırlanmadı ve yapmış olduğumuz saldırılar boşa mı gidiyor? Ne zaman sıfırlayacaklar? Hiç anlamış değilim. WhatsApp grubumuzda kendi aramızda şöyle bir konuşma oldu. Saldırıları yapsak mı? Beklesek mi? Akşama doğru düzelir mi? Akşam mı yapsak? Bunun e, bilgi alışverişini yaptık ama artık herkes kafasına göre saldırılarını gerçekleştirdi. Bakalım nasıl olacak? Ana köyümüzde ilerlemelerimiz sürüyor arkadaşlar. Bu arada like atmayı lütfen unutmayınız. Kanalımıza abone olarak da destek olursanız çok mutlu olurum. Ee, abone olmak ücretsiz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız da zile basabilirsiniz. Eğer ki videolardan haberdar olmak istemiyorsanız da zile basmayın, yani kapatın. Şimdi arkadaşlar ganimetimiz zaten tıkırındaydı. Her şey maksimum de- dereceye gelmişti. Ufak tefek e, bombalar, tuzaklar yükseltiyordum. E, zaten bir şey gelmedi savunmaya. dört tane havan, dört tane X Y'yi, bunlar kek şeyler. Hızlıca bitiririz. Önemli olan bizim ne kadar çekicimiz var, ne kadar madalyamız var. Bir tane savaş çekicimiz, bir tane inşaat çekicimiz, bir tane de kahraman çekicimiz bulunmakta. Şimdi bir tane de burada yükseltmemiz mevcut arkadaşlar. Lassie dokuzuncu seviye. Diğer hayvanları maxladım. Bir tek Lassie kaldı. Lassie'yi basacaktım aslında ama basmadım arkadaşlar. Dedim ki bir tane kitap gelecek. Direkt kitapla bitiririm. Çekici boşu boşuna heba etmeyeyim. Zaten klan oyunlarından e, bir tane kitap gelecek. Buradaki kahraman kitabını bonus olarak alacağım altın ürünüyle birlikte. Onu kullanırım. Sezondan da geliyor zaten. E, kahraman yükseltmesi yok. Hayvan yükseltmesi yok. Bunlar gelmediği için kafamız rahat arkadaşlar. Yine de bir kontrol edeyim dedim. Lan gelmiştir etmiştir. Rezil olmayalım sonra. Evet, bildiğiniz gibi duvarlara seviye geldi. Yani elli adet daha fazladan yükseltme yapabileceğiz arkadaşlar. Onun dışında hemen şuradaki lig dükkanımıza gelelim. yüz sekiz madalyamız var ama Klan Savaş Ligi'nden sonra bu sayımız çok daha yukarılara gelecek. Laboratuvardaki yükseltmelerimizden başlayalım. Laboratuvarımız bomboş bizleri bekliyordu arkadaşlar. Ee, şimdi ne yükselteceğiz, ne yükselteceğiz? Buradaki ganimetimizi bir toplayalım. Sizler için bugün süper atıcı saldırılar yapacağım. Orduyu hazırladım. Ee, o yüzden kara iksirim max'tı, birazcık düştü. Şimdi arkadaşlar binici madenci çok sevdiğim bir saldırı. Yani yeti atıcı saldırısındansa madenci biniciyi daha çok seviyorum. Daha çok tercih ediyorum ama e, burada birazcık gün olayına takıldım. Gün olayını da geçtim. Birazcık şöyle söyleyeyim. Süper atıcı videosu çekmek için aslında yeti basmak istedim. E, şimdi birlikte yükseltmesini yapacağız. E, madencimiz on yedi günde yükseliyor. Yeti on sekiz gün. Hemen gelelim. Diyeceksiniz ki kara iksir birliğini neden basmadın? E, bu arada binicimiz on yedi gün. Golemi zaten kullanmıyorum. on yedi gün. Atıcı da on yedi gün on iki saat. Şimdi burada Ee, yükseltmesini yapacağım şey dediğim gibi Yeti olacaktı. Benim düşüncem Yeti'ydi. Ee, şu an şunun arasındayım açıkçası. Videoda süper atıcıyı kullanacağımız için e, atıcı mı yükseltsem yoksa Yeti atıcı yapacağımız için Yeti'yi mi yükseltsem? Önden tanklayacaklar. Yani ikisi de aynı kapıya çıkıyor aslında. E, sanki süper atıcı e, yükseltmesindense Yeti yükseltmesi daha önemli gibi. Arkadaşlar süper atıcının kapladığı yer otuz birim. Yani bir tane elektronun yerini kaplıyor ve e, önde güzel bir tanklama askeri olmadığı sürece çok da iş yapamayacak. Onu da söyleyeyim yani. Canı falan düşük çünkü. E, böyle olunca da arkadaşlar maalesef e, birazcık sıkıntı olacak diye düşünüyorum süper atıcı açısından ama ne kadar güçlü bilmiyorum. Ben yine de tercihimi Yeti'den yana kullanacağım. Kusura bakmayın. Öndeki tanklama askerimiz güçlü olsun ki arka taraftakiler güzel iş yapsın mantığındayım. O yüzden e, bunu yükselttim. Yani Yeti'yi. Atıcıyı biraz da şeyi de düşündüm. Yani kahramanlar bitti, hayvanlar bitti. Kara iksir boşta kalacak. Bu birlikleri e, normal kara iksirimle basarım. Ama elimdeki iksirle bir yandan duvar da bastığım için e, iksiri harcamak savaş çekiciyle daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki sizlerin düşüncesi nedir bilemem. Yorumlarda bahsedebilirsiniz. Evet, ordumuza gelecek olursak orduyu eski Yeti atıcı saldırısına benzettim arkadaşlar. Fakat atıcının sayısı normal atıcıya göre, yani süper atıcının sayısı normal atıcıya göre daha fazla yer kapladığı için daha az sayıda olacak. üç tane süper atıcımız, bakalım e, bu ordu neler yapacak <laughs> ben de bilmiyorum ama denemesini, yanılmasını göreceğiz. Saldır diyorum ve dört tane savaşımı da sizlerle birlikte yapacağımın bilgisini vereyim. Kraliçe yürüyüşü değil, koruyucu yürüyüşü yapmayı planlıyorum. Belediye binası bu noktada. Ee, onun dışında bu tarafın bir temizlenmesi gerekiyor bence. Burayı bir koruyucuyla temizlemeyi deneyelim arkadaşlar. Koruyucuyu hemen kare yaptım. Şuradan gönderiyorum, bakınız. Peşine de şifacıları şu yönde gönderdim. Bunun en büyük sebebi hava savunmasının burada olmasından kaynaklı. Evet, oradan bir okçu da gönderdim. Okçu da oradan birazcık hasar vursun. Vırsın ne ya? Hasar vursun. Konuşamadım. Şimdi bu taraf temizlenecek. Bizim askerleri tam şu ortadan sokmamız mı mantıklı? Yoksa şu koridor mu? Sanki şu koridor daha mantıklı gibi geldi. Koruyucu. Biraz güzel temizlik yapıyorsun ama birazcık acele etmen gerek dostum. Elimizde maalesef uçan kışla bulunmamakta. Zeppelin almışız. O birazcık kötü. Yine de problem değil. Şurada bir öfke atsam mı? Yani gerek yok da süreden çok yedik ya. Onun birazcık düşüncesi var. Ee, Barbar Kralı alt taraftan atma mecburiyetindeyim ve yavaştan savaşa da başlama mecburiyetindeyim derken neden öyle oldu? Süper duvar kırıcı bir anda öldü. Gel koruyucu, sen de şuraya yaklaş. Yeti attım bak gör.
Şuradan yeti atıyorum. Önden tanklatıyorum abi. Kraliçeyi gönderdim. Hemen e, şuradan da süper atıcıları bıraktım. Bir adet hemen destek atıyorum. Şurayı bir donduralım. Bir de şurayı donduralım. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Şurada tekrardan bir dondurma kullanıp bir adet de zehir büyüsü gönderdim. Hemen bir adet daha öfke patlatıyorum. Peşi sıra koruyucunun özelliğini de bastım. Şimdi zıplatmamızı da şurada atalım arkadaşlar. Belediye binasında bir adet daha öfke atıp kraliyeti de arkadan sürdüm. Şuradaki e, çoklu cehennem kulesi bizim askerleri derbeder edecek derken hemen temizliğimizi yaptık. Ee, bakalım süper atıcılar güzel sektiriyorsunuz ama savunmalar çok bitişik değil be dostum. Savunmaların çok bitişik olmaması da birazcık sıkıntı yaratıyor sizlere haliyle. Şifacılarımız güzel can basıyor eyvallah ama kenar temizliği askeri alamadım. Kenar temizliği askeri niye alamadım abi? Çünkü süper atıcılar otuz birim yer kaplarsa ben tabii ki temizlik birimi alamam. Bu arada güzel köyü temizledik. Süreden patlayacağız eyvallah ama köyde bir şey kalmadı biliyor musunuz? Vallahi arkada bir e, kaya saçar X yayı, bir de okçu kulesi, büyücü kulesi. Köyde bir şey kalmadı. Köyü darmaduman ettik he. Ordu güzel ama ordu nasıl güzel? E, yetimi kıssak ya. Askerler, kara askerlerinin güçlenmesi güzel olmuş he. Şimdi kara saldırısıyla da bam bam üçlükler gelir. Şimdi arkadaşlar burada bir tane balon silsek mi ya? Yeti silmem gerekiyor. <clears throat> Yeti silersek de arkaya süper e, atıcı alamıyorum. Peki atıcı süper atıcı desteği nasıl olur? Hadi bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Ka- e, harmanlayarak saldırılarımızı bir yönetelim. E, ordumuz çıksın, tekrar saldırı gerçekleştireceğiz. İkinci düzenimizde bakalım süper atıcılarla birlikte normal atıcılar nasıl iş yapacak? Aslında maksimum olsa çok daha fazla değer elde edeceğiz arkadaşlar ama işte atıcıdan istediğimiz verimi alamıyoruz. Bir tane kitabım olsaydı direkt tamamlayacaktım ama maalesef. Ulan şimdi biz koruyucu temizliği yapacağız ama yani her türlü sıkıntı he. Şimdi şuradan bir başlayalım biz. Peşine şifacıları yolladım. Ya koruyucuya da yol açamıyorum. Diğer askerlere de yol açamıyorum ha. Yine temizlik askeri almadık. Bakar mısın sen şu işe? Balonu da şu tarafı temizlemek için kullanacağım. Yani Barbar Kralı alt tarafa göndermek istemiyorum ama galiba birazcık mecburuz gibi. E, bu tarafı temizlemek için bir tane öfke büyüsü kullanabilirim. E, bu sefer Galiba duvarı patlatırız ya. Aynen. Tamam oldu. Şimdi şurada bir öfke patlatalım arkadaşlar. Bir adet dondurmaya ihtiyaç yok. Evet, baykuşu birazcık bekleyeceğim. Ee, oradan bu arada asker çıkacak. He. Aynen öyle. Biz cadılar çıkmış. Şurayı bir zehirleyelim abi. Bir tane de dondurma patlatalım. Şimdi ihtiyacımız oldu. Şuradan yavaştan saldırıyı da başlatmak istiyorum. Bir tık ee, erken de davrandık diyebiliriz. Kraliçeyi attım. Önden normal atıcıları yollayayım. Sonra süper atıcıları yollayayım. Şuradan dalmaya başladım abi. Evet, bir tane zıplatma alt tarafa doğru gönderdim. Kraliyeti de üstten bırakıyorum. Üst taraftaki eksiklikler temizlensin istedim. Şöyle bir dondurma büyüsü. Bu arada belediye binasına doğru ulaşıyoruz arkadaşlar. Bir tane de zıplatma gönderdim. Arka taraftan Zeppelin'i yolladım. Koruyucunun özelliğini de birazdan basacağım. Beklemedeyim. Hazır buraya kadar beklemişiz. Bari Zeppelin patlasın. Ee, öyle kullanalım dedim. Ulan koruyucu. Yani küfür ettireceksin bana. Gerçekten küfür ettireceksin ya. Niye ta oraya gittin? Zeppelin'in içerisindeki askerleri koruyacaktım. Neyse, Allah'tan tamam belediye binasına ulaştık. Süper atıcılar, gözünüzü seveyim, size beyin yüklemediler mi? Belediye binasına gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Koruyucuyu bastım arkadaşlar. Şimdi Yeti belediye binasını alır dediğim anda sanki küfür ettim. Sanki beni duydu ve belediye binasının oradan zıp zıp çıktı. Belediye binasını alamadık. Gerçekten kraliçe de üzerine bizi sattı. Şaka gibi. Of, vallahi şaka gibi ya. Ben abi üç tane atıcıyı sileceğim. E, yeti de basmayacağım abi. Gideceğim kenar temizliği için asker basacağım. Kenarı temizlemedikten sonra hiçbir şey yapamıyoruz. Bunu tekrardan görmüş olduk ya. Yani öfkeleri boşa attım biliyor musunuz? Bir tane öfkeyi belediye almak için saklamam gerekiyordu. Onu at, kaçırdım. Sonra dedim ki içimden, ulan Burak rahat ol. Koruyucu var. Koruyucu özelliğini basıp belediyenin oradaki yetileri ayakta tutarsın dedim. Sonrasında e, koruyucu satınca bir anda mal gibi kaldım valla. E, atıcılar sektiriyor. Bakın güzel sektiriyor. Çok güzel sektiriyor. Eyvallah ama otuz birim değer mi? Bunun tartışmasını verelim arkadaşlar. Diğer saldırıların bu şekilde tek yıldız olmayacak. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Bu arada yani Zeppelin'i bırakacağım. Uçan kışla alacağım galiba. Üçüncü savaşımıza geçelim. Bu savaşımız çok farklı olacak inanıyorum. Aslında elimde güçlendirme iksiri var arkadaşlar ama ligde bir gün kullanırım en azından diye düşündüm. O yüzden kullanmak istemiyorum. Şimdi ee, bakalım neler yapacağız. Uçan kışla tercih ettim.
Şimdi merkezdeki bir düzen. Sevdiğim bir düzen. Nasıl bir sevdiğim bir düzen? Yeti atıcıda ee, bir şeyler yaparız diye tahmin ediyorum. Bu arada saldırıyı da alt taraftan başlatıyorum. Daha fazla çene yapmayalım arkadaşlar. Şöyle geldim. Koruyucuyu bıraktım. Şifacıları da gönderdim. Yani bana sövmeyin. Kötü saldırı yaparsam sövmeyin. Çünkü gerçekten uzun zamandır yeti atıcı saldırısı yapmıyorum arkadaşlar. Zaten yakından da biliyorsunuzdur. Şimdi bakalım koruyucunun biraz da gidişatına göre ayarlama yapacağım. Aslında taktik kafamdaki şuradaki yerden girmek. Ama ve lakin olmazsa başka bir şu taraftan temizlik yapıp ortadan girmeyi deneyebiliriz. Bakalım durum neyi gösterecek? Şimdi şuradan bir uçan kışlamızı bırakalım. Peşine de cadılarımızı gönderelim. Orada bir pekkamız vesairemiz çıksın. Koruyucu sen de artık abartma da sol tarafa gel. Aynen oradan da bir balon attım. Şimdi aslında şu tarafı da temizlersek güzel olacaktır. O taraftan da bir yetilerimiz var. Güzel. Biz de merkezden haydi başlayalım. Gerekli temizliği yaptığımızı düşünüyorum açıkçası. Şimdi şurayı parçalarlar be. Süper atıcılarımı da anam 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 o yapma ya. Abi atıcıyla süper atıcıları göndereceğim derken iki tane zıplatmayı üst üste bıraktım ya. Gördünüz, böyle bir olay yok. Gerçekten böyle bir olay yok ya. Of, koruyucunun özelliğini bastım arkadaşlar. Hemen bir zehir büyüsü. Yani şu zıplatmayı var ya boşa atmasam çok farklı şeyleri konuşuyorduk. Yine bakalım neler olacak da. Çok üzdü be. Yemin olsun çok üzdü. Şuradan da okçuyu bıraktım arkadaşlar. Merkez tarafta baya bir askerimiz eridi. Ama önemli savunmalar indirildi. Kraliyeti hayatta tutmak için orada bir tane dondurmayı gözden çıkarttım. Ulan süper atıcılar max olmamasına rağmen nasıl hasar bırakıyor bakın. Bak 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 nasıl sektiriyor. Kraliyet de hayatta. Çok güzel. Süreden yemezsek üç yıldız gelecek gibi duruyor. Bakalım aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun. Ulan dört büyü eksikle de üç yıldız atılmaz be kardeş. Düzen işi de gelince şu merkezdeki düzenleri var ya, yeti atıcıyla dümdüz ediyorsunuz arkadaşlar. Direkt gözünüz kapalı bunlara saldırın. Yine süreden patlayacağız galiba ama çok fazla askerimiz hayatta. Gerçekten çok fazla. Bu arada süre yetebilir ya. Bir tek şu sıkıntı yaratabilir. Yani gör, şu duvarı çok hızlı geçtik ha. Hem öküzün desteği hem yetilerin desteği aşırı güzeldi.
Ya üç yıldız geldi sonunda be. Daha deminki tek yıldız var ya, o kadar canımı sıktı ki, o kadar midemi bulandırdı ki. Ulan dedim uzun zamandır saldırı yapmıyorum. Yani bayağı bir körelmişim dedim de şu savaş toparladı diye düşünüyorum. Gerçekten kırk kupayı da aldık. Yavaştan son savaşımıza geçelim. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Yine belediye binası merkezde bir düzen geldi. Gidip yine inşallah zıplatmaları kenar köşeye atmam yani. Şimdi daha deminkine benzer bir düzen aslında. Kartal topunun oradan mı girsem? Arka taraftaki kaya saçarların oradan mı girsem? Ya da şuraları temizleyip şöylemesine mi girsem ama vallahi ne taraf daha kolay temizlenir? Koruyucu sanki şurayı daha kolay temizler gibime geldi ve şuradan saldım gitti be. Şifacıları da yolladım. Şimdi şuraya bir okçu atsak aynen havan oraya odaklanmış, birazcık desteği olur. Güzel, bu taraf temizleniyor bir şekilde. Ee, şuradan bir bebek ejder atsak olmaz galiba. Şöyle bir okçu atalım. Şimdi süper duvar kırıcımızı şuradan gönderelim. O taraf bir temizlensin abi. Havana kadar temizlensin istiyorum. Ee, onun dışında bir de ben e, uçan kışlayı yolladım. Cadıları bıraktım. Şuradan da bir bebek ejder attım gitti. Direkt e, hava savunmasına kafa attım ama askerlerin o tarafa kaymasını istemediğim için. Pekka gidiyor, cadılar gidiyor. Güzel. Koruyucu istediğim temizliği gerçekleştirdi. Şöyle bir barbar kral atalım. Zıplatmamızı atmadan önce yetilerle bir e, hemen koruyucuyu kendimize çekelim abi. Kraliçeyi attık. Hemen bir zıplatma, peşine bir zıplatma daha. Atıcıları gönderdim. Süper atıcılarımızı gönderdim. Bir adet öfke kullanıp şurayı da dondurdum. Şimdi tazıya bir zehir atıyorum abi. Arkadan kraliyeti bıraktım. Merkez tarafta bir öfke daha patlatıp koruyucunun özelliğinde mecburen bastım. Öfkeyi atamamışım bu arada. Yeni fark ettim. Şimdi gönderdim. Evet, koruyucunun özelliği olduğu için beklemedeyim. Şurada şimdi koruyucunun özelliği geçti. Dondurmayı attım. Bir öfke daha patlattım. Şurayı tekrardan donduruyorum. Anam anam anam, çoklu cehennem kulesini donduraydım be keşke. Kraliçe ile kraliyet aynı tarafa kaydı. O birazcık benim için kötü oldu. Çünkü şifacılar direkt eridi ya. Of, bu sefer beceremedik. Aslında yine güzel girmiştik ama şuradaki çoklu cehennem mahvetti bizi ya. Bir de öfkeyi atamadık, merkez çok karıştı arkadaşlar. Ee, net bir üç yıldız alacaktım. Buradan da alacaktım ama başaramadık bu sefer. Birazcık geç kaldım ama güzel. Merkezdeki saldırılar için, bitişik savunmalar için süper atıcı gerçekten güzel iş yapıyor. Bunu söyleyebilirim. Sizler de zaten gönül rahatlığıyla görmüşsünüzdür arkadaşlar ama yani hala ve hala şunu savunuyorum. Kapladığı yer birimi çok fazla. Bence otuz değil de yani en azından yirmi kaplasın abi. Yani yirmi olsun, yirmi iki olsun, yirmi beş olsun. Supercell mutlaka bunun testini yapmıştır ama yani bir tane atıcıyla bir tane elektronun da aynı güçte olması bence birazcık saçma. Çünkü atıcıların arkasında şifacı olmayınca çok da fazla özelliği olmuyor ya da ön tarafta tanklatacak bir biriminiz olmadı mı sıkıntı oluyor. Neden sıkıntı oluyor? Çünkü atıcılar hızlı eriyen askerler arkadaşlar. Bu arada artık herkes hava saldırısı yapmayacağı için biraz da uçan kışla basalım. Uçan kışla da elimizde bulunsun. Bakalım beğendiniz mi videoyu? Elimden geldiğince süper atıcıyı sizlerle paylaşmak istedim. Gönül isterdi ki maksimum olsun, daha güzel iş yapalım ama max olmadığı için bu kadarını becerebildik. Bir de uzun zamandır Yeti atıcı kullanmadığım için birazcık paslanmışım. Bayağı bir paslanmışım. Özellikle tek yıldızı görmediğinizi varsayıyorum ve sizlere hoşça kalın diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.